Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güvenilir bahis sitelerinde bugün elitcasino inceleyeceğiz. Elitcasino gerçekten güzel bir site arkadaşlar. Every Matrix altyapısına sahip. Zaten altyapısından dolayı güzel olduğunu söylüyorum. İyi bir site. Yani burada çok sıkıntı yaşayacağınızı da düşünmüyorum. Yani hızlı bir şekilde para gönderimi yapıyorlar. Bazen promosyon kaynaklı yoğunluklar da olabiliyor çekimlerde. O yüzden arkadaşlar beklemenize fayda var. Canlı destek konusunda da aynı yoğunluk olabiliyor vesaire vesaire ama hızlı dönüş var. Canlı destek mesela bazı sitelerde canlı destek hızlı ilerlemiyor. Bazen atıyorum işte 200 kişi vardır. Ama Evrim Matrix'lerde şöyle bir şey var. Hani yüzün üstündeyse zaten şu o anda sizi almıyor. Bir süre beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra sıraya girebiliyorsunuz. O açıdan iyi olmuş. Bazı sitelerde 500-600 kişi oluyor bir anda. Tabii insanda canı sıkılıyor. Bazen o 500-600 yukarılara doğru bir yeriniz bile değişebilir. Başınıza gelmiştir. Atıyorum 200'e düşüyorsunuz, bir anda 250-300 olmuşsunuz. Çok başınıza gelmiştir tahmin ediyorum arkadaşlar. Velhasıl kelam, dediğim gibi hem slot anlamında da güzel bir site. Yani şöyle bir şey var. Tek eksikleri şöyle. Şu EGT artık şu Amusnet'i EGT Dijital'i getirin artık yani öyle söyleyeyim ben size. Buraya bu siteyi ekleyin. 10 numara 5 yıldızlı bir site daha olsun. Yani eksiği yok. Aslına baktığınızda fazlası var. Şu promosyonlarını bir inceleyelim. Neler var neler yok. Zaten slot sağlayıcı açısından bir şey söylemeye gerek yok dediğim gibi. Bu şekilde yani çok fazla promosyon sunmuyor ama mesela kendi Telegram kanallarında promosyon kodları vesaire bunları da dağıtıyorlar arkadaşlar. %10 kasino discount'u var. Bunu biraz yükseltebilirler artık. Çoğu Evrim Matrix altyapılı site çünkü bir tık yükseltti. %20 gibi yapmaya başladı. O iyi oldu ama bu sitede yapabilir. Yapabilir mi? Yapabilir. Yani bir şeyi kaybetmez. Tabii ki her sitenin kendi kural ve şartları var. Ben de buradan şunu yapın, bunu yapın gibi direktifler veriyorum ama neticede güzel yani. Bir şey de diyemeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi paranızı alırsınız, bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada Telegram kanalımıza katılıp promosyon kodlarımızdan faydalanın arkadaşlar. Güvenilir bahis sitelerinde yorumlara sabitliyorum link olarak. Linke tıklayıp Telegram kanalımıza çok kolay katılabilirsiniz Discord kanalımızla birlikte. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsak sevinirim. Tekrardan iyi günler canlarım.